Ayşe validemiz bir rivayette şöyle buyuruyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'i bize tarif ediyor. Allah Resulü'nün ahlakına bize Kur'an olduğunu söylüyor. Yürüyen Kur'an olduğunu söylüyor. E bugün ayeti kerimede de Rabbimiz Allah da zaten şunu şöyle söylüyor. Şöyle buyuruyor. Ve diyor ki eğer ki beni seviyorsanız, Ali İmran otuz bir, eğer ki beni seviyorsanız, benim de sizi sevmemi istiyorsanız Habibime uyun. Onun yolundan gidin diyor. Kurtuluş onda, onda, onda olduğunu söylüyor. Ama bugünkü dinayeti veyahut da laik bir sistem, ateist bir sistemin kanunlarına baktığımızda Kur'an'a referans alan bir sistem değil. Tasavvuf ehline baktığımda insanları şirke sürüklüyor ve bunun şirk olduğunu söylemiyor. Ama tevhid eline baktığım zaman aynı bu şekilde de tasdikliyor Kur'an'daki gibi. Eğer ki Kur'an'a uyacaksak, e, Kur'an zaten haddi aşan bir sistemi veyahut da kişilere reddetmemizi söylüyor. E, tasavvuf ehline de baktığımız zaman tam tersi, biat ehli olduğunu görüyoruz. Zaten onlar da bize Vahabi diyor. Madem Vahabiysek, peki siz neysiniz? Sün- sünnete uyduğunuzu söylüyorsunuz. Bugün okuduğumuza da bakınca hiç sünnete uymayan bir insan olduğunuzu görüyoruz. Hiç kusura bakmayın. Gerçek budur. Okuyan insan zaten bilir. Tasavvuf ehline baktığımda Resulullah'tan çok şeyhlerine uyduğunu görüntülüyoruz değerli arkadaşlar.